Abi sen kaçta Abi alttan silme şeyimiz yok mu? Elimizde yok. Ortam. Buraya 5 mi?
Şu an mengeneyi sıkıyor. Mengeneye yükseklik ayarı yapacağız kalıba göre. Sadece boşluğunu alıyor. Sonra kalıbı takıp mengene yükseklik ayarı yapacağız. Toplam 3 tane kalıbımız var. Önemli olan bu yatağın yüksekliği. Yatağın yüksekliğini bu vidalardan ayarlıyoruz. Yani mengene, yatak ve kalıp her zaman buradan baktığımda aynı hizada olması lazım. Zarar vermemesi için alüminyumla vuruyoruz. Şu an kalıp oturdu. Buradaki dayamaları değiştireceğiz. Bu sizin elinizde. Bu ölçüleri siz çıkaracaksınız. Şu an ikinci kalıp takılıyor. Gerdirme milinin boşlukları alınıyor.
Kalıp değişti. Mengene değişti. Şimdi yatağı değiştirecek. Her borunun farklı kalıbı, farklı mengenesi ve farklı yatağı var. Şu an hepsinin gönyesini ayarlamamız için boru takıp gönyesine bakıyoruz. Bu yayın çektiğinden emin olun, yoksa buradan civatalardan kırabilir. Her bükümden sonra yayın çektiğinden emin olun. Şu an biz buradaki dayamayı karambole ayarlıyoruz. Şimdi ekrandan mengene ileri deyip mengene yüksekliğini ayarlayacağız. Civatayı tekrar gevşetiyoruz. Mengene aynı hizaya geldi. Biz de civatayı sıkıyoruz.